Bütün çocuklar bana güldü. Öğretmenin beni ne kadar azarladığını biliyor musun? Yarışmayı kazanamayacağım. Hepsi senin yüzünden baba.
Anş. Dediklerine dikkat et. Baban o konuşmayı sevgiyle yazdı. Sen neden böyle söylüyorsun?
Hayır anne. Çok kötü bir konuşma yazmıştı. Bu yüzden de öğretmen beni azarladı.
Anş, yeter artık.
Ben her şeyi biliyorum anne. Palak'ın kazanmasını istiyorsunuz.
Ve hala, bugün sınıfta ne yaptı biliyor musun? Arkadaşlarımın önünde beni dövdü ve saçımı çekti.
Evet yaptım. Neden annemin kötü olduğunu söyledin? Anne biliyor musun? Tüm sınıfın önünde sana şeytan diyordu.
Yeter Anş. Tek bir kelime daha etme. Hep Palak'tan şikayet edip duruyorsun. Evde herkes sana çok şefkatli davranıyor ve sen... Gidin. Odanıza gidin. Hadi. Anş, sana dediğimi duymadın mı? Odana git. Yoksa annen bir daha seninle konuşmaz.
Hepiniz çok kötüsünüz. Kimseyle konuşmayacağım.
Palak, sen de odana git.
Git canım. Babanı dinle hadi. Hadi.
Bayan Arti, eğer
Yaş, evde neler olduğunu anlatır mısın? Çocuklar ne yaptı?
çocuklar bir şey yapmadı. Biri Anş'ın konuşmasını değiştirmiş. Ama kim olduğunu bilmiyorum.
Bunu kim yapsın ki? Yani bunu ancak...
Anne, ben tahmin edebiliyorum.
Olamaz Tanrım. Şimdi ne yapacağım? Yaş benden mi şüpheleniyor acaba?
Bunu kim yaptı Arti?
Yaş?
Evet.
Yüce Tanrım. Yoksa benim işlediğim günahları Arti'ye mi devrettin gerçekten? Anlayamıyorum.
Palak'ın kazanmasını istediğin için bunu yaptığını kesinlikle biliyorum. Yarışmaya onun katılmasını istedin, Anş'ın değil. Bu yüzden de Anş'ın konuşmasını değiştirdin.
Ben böyle bir şey yapmadım Yaş.
Bunu neden yapayım?
Çünkü bana yarışmalarda Ansh'ın her zaman birinci olduğunu söylemiştin. İyi Hintçe konuşuyor, kendine güveniyor. Bu konuşmayı o yapmış olsaydı seçime Palak girmeyecekti. Öyle değil mi?
Beni yanlış anlıyorsun Yaş. Ben böyle bir şey yapmadım.
Arti, size çocuklara karşı duyarlı davranmamız gerektiğini söylemiştim. Kimseyi yok sayamayız. Kimsenin başına bir kötülük gelmesine asla izin veremeyiz. Öyleyse söyle, bunu neden Anş'a yaptın Arti? Söyle bana Arti, bir cevaba ihtiyacım var.
Yaş. Canım, Arti bunu yaptıysa bile Palak korkmasın diye yapmıştır. Bu bir hata olabilir. Ama niyeti yanlış değil. Bırak gitsin. Onu affet canım.
Hayır anne. Niyetini bilemem ama bu çok yanlış bir şey. Çünkü bir çocuğu kazansın diye diğer çocuğun elinden tutup geri çekiyorsun. Bu doğru bir şey mi ha? Ben hiçbir çocuğuma ayrımcılık yapmadım, anladın mı? Hatta bundan nefret ederim. Duydun mu beni?
Yaş bak, bir kez olsun beni dinler misin?
Yeter. Bir şey duymak istemiyorum.
Merak etme canım. Yaş'ın öfkesini biliyorsun değil mi? Onunla şimdi konuşmanın hiçbir anlamı yok. Sakinleşmesine izin ver. Söz kendim konuşacağım. Endişelenme. Hı?
Sadece bekle Arti. Daha yapacağım şeylere yeni başlıyorum. Seni mutlu görmeye asla dayanamıyorum. Huzur içinde yaşamana izin vermeyeceğim.
Üzgünüm tatlım. Gerçekten üzgünüm. Seni çok seviyorum Paridi. Ve muhtemelen bu yüzden seni kaybetmekten korkuyorum. İşte bunun için senden şüphelendim. Bana ihanet mi ediyor? Başka biriyle.
Arti gelinin yanlış yaptığını düşünmüyorum. Bence bunu Palak için yaptı. Eminim bundan. Çünkü Palak'ın güvenini hala kazanamadı. Arti'nin kalbinde Palak'a ne kadar sevgi duyduğunu bilmiyoruz. Ona güvenmeliyiz. Başlangıçta Anş'tan başka bir şey görmediğini düşünmüştük. Ama şimdi Palak'ın iyiliği için oğlunu bile kırıyorsa, bunun için biz de onu suçlarsak elimize hiçbir şey geçmez.
Arti'nin çok büyük bir fedakarlık yaptığı doğru. Palak'ın mutluluğu uğruna o kendi oğlunu kırdı. Anş yerine Palak'ı düşündü. Bu bir anne için hiç kolay değil. Sen daha iyi bilirsin.
Bununla ne ilgisi var ki abi? Arti büyük bir iş falan yapmadı. Yani onu övüp duruyorsunuz. Gerçekten anlayamıyorum.
Tamam da yani konuşmayı nereye çekeceksin söyle. Neyse. Sen söyle. Bunu kim yaptı?
Bunu ben yaptım ama övgüyü Arti alıyor. Ama artık iş işten geçti. Ben nasıl bilebilirim ki? Sadece Arti'ye bu kadar güvenmememiz gerektiğini söylüyorum, o kadar.
Arti gelinimle gurur duyuyorum. Gelinim Arpita'nın vefatından sonra Yaş için Arti gibi bir kızı seçmem bugüne kadar verdiğim en doğru kararlardan biri. Yaş'ı iyi ki onunla evlendirmiş. Aileyi bir arada tutmak için elinden geleni yapıyor şu anda. Gerçekten ailesini düşünen bir kız o.
Bak, sen Arti'yi sevmiyor olabilirsin, evet. Ama ona bunları yaptığı için saygı duyman gerekiyor. Beni anladın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.